Hey, can you give us a ride?
Hallo, hallo, guter Freund!
Ha?
Tamam, delirdin iyice. Yer yok ya, alamazsın be.
Aldım bile, sığışırsınız.
Bu ayılar binerse zor sığışırız.
O zaman sen yaya gelirsin. Kafayı ütüledin ama. Hadi geç arkaya, geç geç.
Ben senin...
Hey! Gel gel!
Sorry, I am very sorry.
Senin sülaleni sonra eşşoğlusu.
Ah, ich bitte um Verzeihung.
Senin de sülaleni ve de Beckenbauer'unu ve de Mayer'ini ve de bütün Bayern'in Münhen'inin içine edeyim.
Hadi come in, come in!
Kaserne
You can hear the whistle.
Sustur herifleri, bozuluyorum ha!
Aa, ne güzel söylüyorlar! Zaten sen de müzikten anlayacak ince ruh ne gezer?
Bak kötü olacak sonra.
Ya! You are Alman, ha?
Ah, Sie sind sehr schöne Fräulein, aber Sie sind schöne Fräulein.
Ne diyor bu be?
Sana asılıyor eşşoğlu eşek!
Aa, ne eşşoğlu eşek olsun, ne kibar çocuk!
Leş gibi kokuyorlar abdestsiz deyüsler!
Nereye gidiyorsun sen? Yani you are İzmir'e mi gidiyorsun?
Oh yeah, İzmir.
Ay, ne tatlı çocuk be!
Bana bak, indir şu pis herifleri yoksa fena yaparım ha!
Sana ne be? Araba benim! Bunlar da benim misafirlerim! Allah Allah!
Schönes Fräulein.
<laughs> Ay! Nasılsınız hanımefendi?
Başlarım şimdi senin hanımefendine! Ne oldu buna?
Ne bileyim, senin araban. <laughs>
Ama bir zamanlar senindi.
O zamanlar ben insanların iyiliğine, saflığına, dostluğuna, kardeşliğine inanırdım. Ya!
Oh, ah, ne güzel! Ali Rıza Binboğa gibi şarkısını yap bu lafların. Uzatma da bak şu arabaya.
Bir yüzlüğünü alırım. <laughs> Canım.
Eşek!
150 oldu canım.
Domuz!
250 oldu. Veli nimetim benim.
Deve sen de ne olacak?
Bir kelime daha söylersen 300. Tamam mı? Gazoz ağacım benim. <laughs>
Al. Arabanın nesi var, hadi söyle.
Benzini yok. Koyarsan çalışır.
Aa, bu muydu arızası?
Allah safları yaratmış ki akıllar geçinsin diye. <laughs>
Benzini nereden buluruz?
4 kilometre ileride istasyon var. Arkada da bidon.
Eh, bir zahmet getiriver.
Araba senin kızım. Turist arkadaşlarına rica et istersen. Aa, bak bak! <laughs>
Tüh! Eşşoğlu eşekler! Gel inat etme be, hadi ne olur. Hadi canım kardeşim, hadi.
Bu kadar konuşacağına yürüseydin yolun kabasını almıştın. Hadi bakalım. <laughs> Yedek benzin varmış ufak bidonda. Bak, Allah belamı versin, yorulmayasın diye atladım geldim. Ne de olsa yumuşak kalpliyim, elimde değil. Hadi geç arabaya, hadi.